Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber car parking oynayacağız. Yanımda Ömer var. Mahalle arkadaşım işte. Şey işte. Bildiğin işte. Neyse, şimdi Car Parking'de ikimiz bir yarış yapacağız. İkimiz yarış yapacağız. Şimdi onu bekliyoruz.
Bir şey diyebilir miyim?
He? Evet, diyebilirsin.
Onun arkadaşlar, Emir'in en hızlı arabasıyla benim en hızlı arabamı yarıştıracağız. Ben F90 aldım. Ona F10 verdim.
Ya ben oyunda arkadaşlar biraz şeydim ya, kötüyüm. İşte daha yeni başladım, noob'um filan.
Arabayı da ben verdim.
Arkadaşlar, Ömer'in hatırına bir yani
Like, abone olursunuz.
aynen like, abone filan olursanız mükemmel olacak.
Geliyorum.
10 aboneye özel çekiliş olacak.
<laughs> Şaka yapıyoruz, şaka.
Şaka yapıyoruz, evet. Maalesef öyle bir imkanımız yok.
Evet.
Şimdi Ömer'i bekliyorum kendisinin gelmesi için.
Dıt dırı dırı dıt. Geliyorum. 30 saniye oradayım. <sighs> Geldim. Arka o. <laughs>
Tamam, gel. Ay. Adam önüme gel.
Hadi, neredesin? Arkamda mısın? Kabul et.
Neyi? Ne diyeyim? Acı etme.
Aynen. 1600 seç.
Tamam.
Şimdi kameramı ayarla.
Arkadaşlar yarış
Öne gel.
başlamak üzere.
Nasıl tut? Heh.
Ve arkadaşlar yarış başladı.
Ben yeniyorum.
Arkadaşlar benim arabam çok hızlı değil ya, o yüzden yani.
Hiç hızlı değilmiş ha.
He. Arabam bayağı az basıyor yani.
Bak ben kaçla geçmişim arkadaşlar. Ben 357 ile 430 ile geçmişim. Emir 357 ile geçmiş.
Yani.
Biraz sana para kazandıralım Emir. Gel, neredesin sen? Gel yanıma. Yavaşla.
Tamam.
Dur. Hah. 402.
He 402 tamam.
402'ye bas. Sen para kazan diye yapıyorum ha, yoksa yapmam, haberin olsun. Ne oldu lan?
Ben neredeyim?
Arkadaşlar oyun kastı.
Aynen oyun çok kastı.
Hı, geldi. Kameraya dokun. Kameraya dokun, kameraya.
Evet tamam.
Gaza bas. Ya. Yeniyorum arkadaşlar şu anda. Ana ben niye bırakmadım lan?
Evet arkadaşlar.
Sen yenecektin doğru.
Kim yendi? Ben görmedim. Arkadaşlar internette bir aksaklık oldu. Geri döndük şimdi. Hadi.
Dur şey yap.
Tekrar.
Arkadaş. <laughs>
Arkadaşlar reklam çıkıyor. Oyun çok reklamlı.
Ben gel yanıma, arkaya doğru dön. Dur. 402. Hadi sen git, ben gelmeyeceğim. Ben gaza basayım.
Yes, bu sefer yendim arkadaşlar.
Ben veriyorum arkadaşlar şu an.
Evet.
Ama olmaz böyle bak. Emir 228 ile ben 277 ile geçmiş. Bekle sen olduğun yerde. Kafamda kentsel dönüşümler dırıdım. 402.
402 olmasın ya.
1600.
Ha 1600.
Tamam baksana sen.
1600 nasıl oluyor?
Daha uzun. Ben senden bayağı hızlıyım. Ben oraları geçtim.
Ben şu an tünele girdim.
Evet. Arkadaşlar ya böyle olmaz yani, hep işte Ömer kazanıyor yani. Hep Ömer kazanıyor diye bana noob falan demeyin. Yani kötü olur. Kim kazandı? Kamera kaydıyla bakacağız.
Ben. <laughs> Yok.
Bence ben.
Yok. Ben bırakamam.
Yo.
Ben gaza basmadım.
Yo. Yo. 354'te geçmişim ben. Sen 337'de.
Tamam, ben senden öndeydim. O yüzden saldım ben sana.
He, iyi. Bir yarış daha yapalım mı?
Hadi bakayım. İki yarış daha yapalım, ondan sonra video bitsin.
Evet.
1600 yap. Ne oldu?
He, tamam.
Bekle dur. Atıyorum bunu.
At bakayım.
Nereye gidiyorsun?
Tamam, ben buradayım. Stay at. Hadi bakayım. 1600. Arkadaşlar serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atıp evet.
357 ile geçti büyük ihtimalle.
Evet.
430 bastım zaten.
Evet.
Sonunda bile bile bıraktım demiştim.
Evet. Bu son. Yani.
Bak. Senin bitirmen tam aramızda bir saniye var.
Evet arkadaşlar.
Senin araban biraz daha hızlı hızlanıyor.
Evet arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hadi. Bay bay. Öptük.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.